Doğru mu yanlış mı karar sizlerin. Biz aklın durduğu çağda yaşadık. Ben dinsizim diyen beyinsizlerin din dersi verdiği çağda yaşadık. Çabuk pişsin diye zorbanın aşı, ayıran olmadı kurudan yaşı. Keçinin kaplana her adım başı, kırk tuzak kurduğu çağda yaşadık. Baylar çalım sattı, bayanlar etin. Ar duvarı çürük, darbeler çetin. Modern putçuluğun, şirkin, zilletin kemale erdiği çağda yaşadık. Bazen kör kilitler vuruldu dile, bazen armağanlar kazandı hile. Homo'nun, komo'nun, deyyusun bile itibar gördüğü çağda yaşadık. Yabancısı olduk ilin, obanın, müdür ekmeğini çaldı çobanın. Resmi dairede devlet babanın ipe un serdiği çağda yaşadık. Önümüz çileydi, arkamız cefa. Bir gün semtimize basmadı sefa. Mürşidin, müridin günde beş defa günaha girdiği çağda yaşadık. Kimi hak adalet gördü düşünde, kimi devlet kuşu buldu başında. Vatanseverlerin vatan dışında hasretlik sürdüğü çağda yaşadık. Göz yumup izine düştük batının, tuttuk kuyruğundan haçlı atının, pamuk yumağının, tüyün, tütünün nice baş yardığı çağda yaşadık. Neler yıkmadık ki son olsun diye, harcadık günleri gün olsun diye, asker kaçağının şan olsun diye askeri vurduğu çağda yaşadık. Dilendik, savurduk doları markı, döndükçe aşındı düzenin çarkı, şalvarı, kasketi, gömleği, börkü, ihtiras sardığı çağda yaşadık. Kimi vurgun vurdu döndü köşeyi, kimi yalamakla doydu şişeyi, kiminin ateşi, külü, maşayı, ekmeğe dürdüğü çağda yaşadık. Kılavuzluk yaptı körü beylerin, seçimde sağılan sürü beylerin, morgdaki ölüden diri beylerin, hal hatır sorduğu çağda yaşadık. Atladık bir çağdan bir diğerine, çıktık zirvelere, daldık derine. Çağdaş bayanların cins beylerine, çuvallar ördüğü çağda yaşadık.
Biri yola çıkmaz dayı bulmadan, biri balık avlar suyu bulmadan, birinin haftayı ayı bulmadan, milyarlar derdiği çağda yaşadık. Başörtüsü yasak, Türk olmak günah. Sabır ver, sabır ver ey Kadir Allah. Bulaşık basının her gün her sabah, İslam'ı yerdiği çağda yaşadık. Zorbaya rüşvettir, nur ol çok yaşa. Mabutlar, kıbleler değişti haşa. İnsanın kağıda, demire, taşa, secdeye vardığı çağda yaşadık. Görün halimizi biz insanların, tutsağı olmuşuz suizanların, her zaman her yerde Müslümanların, Müslüman kırdığı çağda yaşadık.